Şu anda Adilcevaz ilçemizin hemen üst tarafında bulunan Mucizeler Manastırı diye adlandıran manastırın oradayız. Hemen Adilcevaz'ın üst tarafında Van Gölü'ne nazır ve bayağı da bir yıkılmış bir yer. Yaklaşık 50 kişilik bir ekiple bugün bir Kef Kalesi, yine bu Mucizeler Manastırı ve Adilcevaz Kalesi'ni gezeceğimiz programdayız. Bayağı bir harap olmuş, bayağı bir yıkılmış. Aslında bu tür tarihi yerlerimizin korunması gerekiyor. Harika bir parkur. Van Gölü Havzası bu tür birçok zenginliğe sahip. Bunların korunması gerekiyor. Bunların tanıtılması ve sürdürülebilir turizme kazandırılması gerekiyor. Bu anlamda biz de buradan sesimizi duyurmak istiyoruz. Bu tür eserlerimizi el birliğiyle korumamız gerekiyor. Ve bunların restorasyonu için de bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Bu eşsiz güzellikleri restore edip turizme kazandıralım. Şu anda arkadaşlar etrafta burada da odacıklar var. Bu manastıra ait bayağı bir geniş bir alan. Hep odacık şeklinde şu an bahçe kısmındayız. Ama bayağı bir harap olmuş. Van Gölü aktivistleri olarak biz bu tür gezilerimizi devam ettireceğiz. Kef Kalesi'nde uğradık az önce. Şu anda hemen aşağıda da Van Gölü ve Adilcevaz ilçemiz görülmekte.
Kirlenmesin, mavi kalsın. Van Gölü kirlenmesin, mavi kalsın.